Bazı kadınlar vardır ki yaşları ilerlese bile enerjileri, ışıltıları ve duruşlarıyla herkesi kendilerine hayran bırakırlar. Onlara baktığında zamanın nasıl olup da onlara dokunmadığını merak edersin. Oysa bu sihir değil, bilinçli seçimlerin, doğru alışkanlıkların ve kendine gösterilen özenin bir sonucudur. Bugün seninle paylaşacağım on iki güçlü sır, seni yalnızca olduğundan daha genç göstermekle kalmayacak, hissettiğin enerjiyi de baştan aşağı değiştirecek. Hazırsan kırkıncıda yirmi beş gibi görünmenin kapısını birlikte aralayalım. bir. Cildini her gün düzenli olarak nemlendirmek. Cildin genç ve sağlıklı görünmesinin temel sırrı nem dengesini korumaktır. Çünkü su, hücrelerin elastikiyetini, parlaklığını ve yenilenme hızını belirleyen en önemli unsurdur. Zamanla, özellikle otuzlu yaşlardan sonra, cilt kendi doğal nemini koruma yetisini kaybetmeye başlar. Bu da ince çizgilerin, mat görünümün ve kırışıklıkların hızla ortaya çıkmasına yol açar. Düzenli nemlendirme ise bu süreci tersine çevirebilen en basit ama en etkili adımdır. Üstelik bu yalnızca krem sürmekle sınırlı değil. Doğru ürünü, doğru zamanda ve doğru teknikle kullanmak farkı katlar. Nemlendirme rutini sadece dışarıdan uygulamalarla değil, içeriden destekle de güçlenir. Bol su içmek, omega üç yağ asitleri açısından zengin besinler tüketmek ve aşırı kafein tuz tüketiminden kaçınmak cildin su tutma kapasitesini artırır. Ancak nemlendirici seçiminde en kritik nokta cilt tipine uygun ürün kullanmaktır. Yağlı ciltler için hafif su bazlı jel nemlendiriciler, kuru ciltler için ise hyaluronik asit, seramid ve gliserin içeren yoğun krem formüller tercih edilmelidir. Yanlış nemlendirici cildin dengesini bozarak tam tersi etki yaratabilir. Bir diğer önemli faktör nemlendiriciyi doğru zamanda uygulamaktır. En etkili zaman duş sonrası veya yüz yıkandıktan hemen sonradır çünkü cilt bu anda suyu hapsedebilecek en açık durumdadır. Hafif nemli, cilde uygulanan nemlendirici suyun buharlaşmasını engeller ve adeta bir koruma kalkanı oluşturur. Sabah uygulanan nemlendirici gün boyu dış etkenlere karşı kalkan olurken gece uygulanan ise uyku sırasında cildin onarım sürecini destekler. Bu nedenle sabah ve akşam olmak üzere iki kez nemlendirme, genç görünümün olmazsa olmazıdır. Unutma, cildin nem dengesi yalnızca estetik değil, aynı zamanda sağlık göstergesidir. Nemli cilt, dışarıdan bakıldığında canlı, ışıltılı ve gergin görünür. Bu da otomatik olarak seni daha genç ve sağlıklı gösterir. Nemlendirme alışkanlığını ihmal eden biri kırk yaşında elli gibi görünebilirken, bu basit rutine sadık kalan biri kırkında otuz gibi görünebilir.
İşte bu yüzden genç kalmak için pahalı prosedürlere gerek yok. Sözünün arkasında yatan gerçek, düzenli nemlendirme alışkanlığıdır. Bu arada videoyu beğenip kanalımıza abone olursanız beni en etkili şekilde desteklemiş olursunuz. iki. Yeterli ve kaliteli uyku almak. Görünüşte basit bir tavsiye gibi dursa da uyku cilt gençliğinin, vücut enerjisinin ve zihinsel canlılığın en büyük sırrıdır. Uyku sırasında vücudumuz yalnızca dinlenmez. Aynı zamanda hücre yenilenmesi, kolajen üretimi ve toksin atımı gibi yaşlanmayı doğrudan etkileyen süreçler gerçekleşir. Kalitesiz uyku bu biyolojik mucizenin yarıda kesilmesine neden olur ve zamanla ciltte sarkmalar, gözaltı morlukları, mat bir görünüm ortaya çıkar. Kısacası her uyku eksikliği seni bir gün daha yaşlı gösterir. Uyku kalitesini artırmak için yalnızca süreye değil, düzenliliğe de dikkat etmek gerekir. Araştırmalar yedi ila dokuz saatlik kesintisiz uyku alan kişilerin aynı miktarda fakat bölünmüş uyku alanlara göre daha genç göründüğünü ortaya koyuyor. Bunun sebebi derin uyku evresinde büyüme hormonunun ve onarım mekanizmalarının maksimum seviyede çalışmasıdır. Bu yüzden uykuya geçmeden önce telefon, tablet, bilgisayar gibi mavi ışık yayan cihazlardan uzak durmak, karanlık ve serin bir odada uyumak altın kuraldır. Uyku yalnızca fiziksel görünümü değil, yüz ifadesini de etkiler. İyi dinlenmiş bir yüz, daha canlı ve enerjik görünürken uykusuzluk yüz kaslarında yorgunluk ifadesi, dudak kenarlarında düşüklük, göz çevresinde şişlik oluşturur. Bu görsel değişiklikler farkında olmadan çevrendeki insanların seni daha yaşlı ve yorgun algılamasına sebep olur. Oysa yeterli uyku yüz kaslarını gevşeterek doğal bir lifting etkisi yaratır. Kısacası genç görünmenin en ucuz, en doğal ve en garanti yollarından biri iyi bir uykudur. Ne kadar kaliteli uyursan o kadar enerjik, o kadar sağlıklı ve o kadar genç görünürsün. Birçok kişi pahalı kremler, takviyeler veya estetik işlemler peşinde koşarken sen yalnızca uyku düzenini oturtarak onların elde etmek istediği sonucu çok daha hızlı ve doğal bir şekilde yakalayabilirsin. üç. Güneş kremi kullanımını alışkanlık haline getirmek. Cilt yaşlanmasının en büyük sebebinin zaman olduğunu düşünüyorsan seni şaşırtacak bir gerçek var. Araştırmalar, ciltteki yaşlanma belirtilerinin yüzde seksenin doğrudan güneşten gelen U V ışınlarından kaynaklandığını gösteriyor. Bu, foto yaşlanma olarak bilinen süreci ifade ediyor ve bu süreçte kolajen lifleri parçalanıyor, elastin dokular zayıflıyor, cilt tonu eşitsizlikleri ve lekeler oluşuyor. Kısacası güneş ışığı yalnızca bronzluk değil, aynı zamanda kırışıklık, sarkma ve matlık getiriyor. Güneş kremi ise bu sürecin önüne geçen, bilimsel olarak kanıtlanmış en güçlü savunma aracın.
Birçok insan güneş kremini yalnızca yaz tatillerinde veya güneşli günlerde kullanması gerektiğini sanıyor. Oysa U V ışınları bulutlu havalarda bile cildine nüfuz eder. Pencere camlarından, hatta telefon ekranından bile sana ulaşabilir. Özellikle U V A ışınları ciltte derin hasar bırakarak zamansız yaşlanmaya yol açar ve bu hasar bir kez oluştu mu geri dönüşü yoktur. İşte bu yüzden güneş kremi kullanmak yalnızca yazın değil, yılın her günü uygulanması gereken bir gençlik sigortasıdır. Güneş kreminden maksimum fayda görmek için S P F otuz ve üzeri geniş spektrum U ve U V B korumalı ürünler tercih edilmelidir. Sabah bakım rutininin son adımında yüz, boyun, eller ve güneşe maruz kalan diğer bölgeler mutlaka korunmalıdır. Üstelik bu uygulama sadece estetik fayda sağlamakla kalmaz. Aynı zamanda cilt kanseri riskini de ciddi oranda azaltır. Cildine güneş kremi sürmek yalnızca seni genç tutmakla kalmaz, hayatını da korur. En önemlisi bu alışkanlığı sürdürmek seni kırk yaşında hala yirmi beş gibi gösterebilir. Çünkü cilt lekeleri, kırışıklıklar ve elastikiyet kaybı önlenebilir yaşlanma belirtileridir. Güneş kremi kullanmayan birinin on yılda gördüğü zarar, düzenli kullanan birinin otuz yılda göreceği zarara eşdeğerdir. Başka bir deyişle her gün sürdüğün o ince tabaka krem sana onlarca yıl kazandırabilir. dört. Düzenli egzersiz ve esneme hareketleri yapmak. Genç görünmenin sırlarından biri yalnızca yüzüne veya cildine odaklanmak değil, tüm vücudunun genç kalmasını sağlamaktır. Düzenli egzersiz, kas kütleni koruyarak vücudunun sıkılığını ve şekilli görünümünü muhafaza eder. Kaslar yalnızca estetik için değil, aynı zamanda vücudun metabolik hızını, kemik sağlığını ve hormon dengesini korumak için de gereklidir. Üstelik egzersiz sırasında artan kan dolaşımı hücrelere daha fazla oksijen ve besin taşır. Bu da cildin doğal ışıltısını artırır. Esneme hareketleri ise çoğu kişinin göz ardı ettiği ama yaşlanma sürecinde en kritik rolü oynayan unsurlardan biridir. Çünkü esnek bir vücut hem duruşunu hem de hareket kabiliyetini genç tutar. Sıkı kaslar ve kısalmış bağ dokular yaşını olduğundan daha büyük gösterir. Oysa esnek ve akıcı hareket eden biri her zaman daha genç ve enerjik algılanır. Düzenli esneme, eklemlerini sağlıklı tutar, sakatlanma riskini azaltır ve yürüyüşünden oturuşuna kadar tüm beden dilini daha zarif hale getirir. Egzersiz yalnızca fiziksel görünümle ilgili değil, aynı zamanda biyolojik yaşını düşüren bir araçtır. Araştırmalar, düzenli spor yapan kişilerin hücrelerindeki telomer uzunluğunun hareketsiz kişilere göre daha yavaş kısaldığını ortaya koyuyor.
Telomerler yaşlanma sürecinin biyolojik göstergesidir ve ne kadar uzun kalırlarsa hücrelerin o kadar genç çalışır. Yani her ter damlası aslında yaşlılık saatini geri çeviren bir yatırımdır. Tüm bunların yanı sıra egzersiz zihinsel sağlığı da korur. Endorfin salgısı sayesinde stres azalır, uyku kalitesi artar ve motivasyonun yükselir. Sonuç olarak düzenli egzersiz yapan biri yalnızca daha fit görünmekle kalmaz. Enerjisi, pozitif tavrı ve özgüveniyle de çevresine gençlik hissi verir. Çünkü genç görünmek sadece fiziksel değil, aynı zamanda ruhsal bir enerjidir ve bu enerji hareketle beslenir. beş. Sosyal ilişkileri güçlü tutmak. Genç görünmenin yalnızca krem, beslenme ve egzersizle ilgili olduğunu sanmak büyük bir hata olur. Çünkü araştırmalar, insanın sosyal bağlarının gücünün biyolojik yaş üzerinde en az beslenme kadar etkili olduğunu gösteriyor. Sosyal olarak aktif olmak, beynin öğrenme, hafıza ve yaratıcılıkla ilgili bölgelerini sürekli çalışır durumda tutar. Arkadaşlarla kurulan bir kahkaha dolu sohbet, aileyle paylaşılan anlamlı bir an ya da yeni insanlarla tanışmanın getirdiği heyecan, beynin ödül merkezini harekete geçirir. Bu da dopamin ve serotonin salgısını artırarak hem ruh halini hem de genel sağlığı olumlu etkiler. Sosyal ilişkiler stresin vücutta yarattığı yıkıcı etkileri de azaltır. Yalnızlık, kortizol seviyelerini yükselterek e, bağışıklık sistemini zayıflatır, cilt onarımını yavaşlatır ve yaşlanma belirtilerini hızlandırır. Tam tersine çevrende seni destekleyen insanlar olduğunda vücudun daha az stres hormonu üretir. Bu da hem kırışıklıkların hem de cilt sarkmasının önüne geçen güçlü bir biyolojik mekanizmadır. Kısacası kahve içmek için arkadaşınla buluşmak aslında seni gençleştiren bilimsel bir terapi gibidir. Sosyal bağlar yalnızca ruhunu değil, bedenini de aktif tutar. Dışarı çıkmak, sohbet etmek, birlikte aktiviteler yapmak hareket miktarını artırır ve bu da kan dolaşımını hızlandırır. Hızlı dolaşım hücrelerine daha fazla oksijen taşır, cildine sağlıklı bir renk ve canlılık verir. Bu yüzden sosyal hayatı canlı olan biri, yalnız yaşayan ve dış dünyayla daha az bağlantısı olan birine göre hem fiziksel hem de ruhsal olarak daha genç görünür. Dahası, sosyal ilişkiler motivasyon kaynağıdır. Spor yapmaya, sağlıklı beslenmeye, yeni şeyler öğrenmeye devam etme isteğini çoğu zaman çevrendeki insanlar tetikler. Çevren seni desteklediğinde sen de kendine daha iyi bakarsın. Böylece genç kalma yolculuğun yalnız bir mücadele değil, birlikte yaşanan keyifli bir süreç haline gelir. Bu yüzden ne kadar meşgul olursan ol, sosyal ilişkilerine zaman ayırmak gençliğin en güçlü sırlarından biridir.
altı. Bol su içerek hücrelerini nemli tutmak. İnsan vücudunun yaklaşık yüzde altmışı sudan oluşur ve bu suyun en büyük kısmı hücrelerin içinde yer alır. Hücreler tüm yaşamsal işlevlerini yerine getirebilmek için suya ihtiyaç duyar. Yeterli su içmediğinde hücreler büzüşür, metabolik faaliyetler yavaşlar, toksinler atılamaz ve ciltte kuruluk, matlık ve erken kırışıklıklar oluşur. Bu nedenle bol su içmek, genç görünmenin en temel yapı taşlarından biridir. Su, cildin elastikiyetini koruyan kolajen liflerinin sağlıklı çalışması için de gereklidir. Yeterli nem olmazsa kolajen lifleri esnekliğini kaybeder, bu da ciltte sarkmalara ve çizgilere yol açar. Ayrıca iyi nemlenmiş bir cilt, ışığı daha iyi yansıtarak doğal bir parlaklık kazanır. Bu yüzden yeterince su içen biri, makyajsız bile daha sağlıklı ve genç görünür. Üstelik bu etki yalnızca estetik değil. Yeterli su tüketimi aynı zamanda bağışıklık sistemini güçlendirir, sindirimi kolaylaştırır ve zihinsel odaklanmayı artırır. Su tüketimini artırmak yalnızca günde iki litre hedefi koymaktan ibaret değildir. Vücudunun ihtiyacı yaşına, kilosuna, aktivite düzeyine, hatta yaşadığın iklime göre değişir. Özellikle terleme yoluyla su kaybı olduğunda bu kaybı yerine koymak hayati önem taşır. Ayrıca suyun yanında su açısından zengin besinler, salatalık, karpuz, portakal tüketmek de hücrelerinin nemlenmesine katkı sağlar. Unutma, su eksikliği vücudunda sessiz ama yıkıcı bir yaşlanma süreci başlatır. İlk belirtiler ciltteki kuruluk, gözaltı morlukları ve dudak çatlamalarıdır. Ancak uzun vadede bu durum eklem sağlığını, organ fonksiyonlarını ve zihinsel netliği de etkiler. Yeterli su içmek ise tüm bu riskleri ortadan kaldırır ve seni hem içeriden hem dışarıdan genç tutar. Bu yüzden elinde her zaman bir su şişesi bulundurmak, gençlik için atılabilecek en kolay ama en etkili adımlardan biridir. yedi. Saç bakımına özen göstermek ve doğal parlaklığı korumak. Saç yüzün çerçevesidir ve bu çerçeve ne kadar sağlıklı, parlak ve canlıysa seni o kadar genç ve enerjik gösterir. Yıpranmış, mat ve kırık uçlarla dolu saçlar, makyajın ne kadar kusursuz olursa olsun yorgun bir görüntü verir. Çünkü saçın kalitesi yalnızca estetik bir detay değil, aynı zamanda genel sağlığın da bir yansımasıdır. Stres, dengesiz beslenme, yanlış bakım ürünleri ve ısıya maruz kalma gibi faktörler saç tellerinin yapısını zayıflatır. Bu nedenle saç bakımını bir lüks değil, gençlik rutininin ayrılmaz bir parçası olarak görmek gerekir. Doğal parlaklığı korumak için en önemli adım saçın nem dengesini sağlamaktır. Tıpkı cilt gibi saç da suya ve besleyici yağlara ihtiyaç duyar.
Düzenli olarak nem maskeleri, argan yağı, jojoba yağı veya Hindistan cevizi yağı ile yapılan bakım saç tellerini güçlendirir ve kırılmayı önler. Bunun yanında şampuan seçimi büyük önem taşır. Sülfat ve ağır kimyasallar içermeyen, saç tipine uygun ürünler tercih etmek hem saç derisini hem de saç tellerini korur. Beslenme de saç sağlığında kritik bir rol oynar. Protein, biyotin, çinko ve omega üç yağ asitleri açısından zengin bir diyet saç köklerini besler ve uzama hızını artırır. Yeterli su tüketimi ise saç tellerinin esnekliğini korur ve elektriklenmeyi önler. Ayrıca sık sık yüksek ısıyla şekillendirme yapmak yerine saçın doğal formunu korumak uzun vadede daha sağlıklı sonuçlar verir. Düzenli kesim de saçın sağlıklı uzamasını ve uçların düzgün görünmesini sağlar. Unutma, saçların duruşun, kıyafetin, hatta yüz ifaden kadar imajının bir parçasıdır. Parlak, hacimli ve bakımlı saçlar seni olduğundan daha genç, daha canlı ve daha çekici gösterir. Hatta çoğu zaman insanlar yaşını tahmin ederken cildinden çok saçının kalitesine bakar. Bu yüzden saç bakımına özen göstermek yalnızca dış güzellik değil, gençlik enerjisinin güçlü bir göstergesidir. sekiz. Vücut duruşunu dik ve zarif tutmak. Duruşun insanların seni ilk gördüğü anda fark ettiği şeylerden biridir. Dik ve zarif bir duruş seni hem fiziksel olarak daha uzun ve fit gösterir hem de olduğundan daha genç algılanmana neden olur. Çünkü kamburlaşmış bir sırt, öne düşmüş omuzlar ve düşük baş pozisyonu yalnızca enerjini değil aynı zamanda yaşını da yansıtır. Araştırmalar dik duran kişilerin çevreleri tarafından daha sağlıklı, enerjik ve güvenilir bulunduğunu ortaya koyuyor. Doğru duruş yalnızca estetik açıdan değil, sağlık açısından da kritik öneme sahiptir. Omurga, kaslar ve eklemler üzerindeki gereksiz yükü azaltarak ağrı riskini düşürür. Uzun süre yanlış duruş, sırt ve boyun bölgesinde kronik ağrılara, hatta omurga şekil bozukluklarına yol açabilir. Bu durum zamanla vücudun doğal hareket kabiliyetini kısıtlar ve seni olduğundan yaşlı gösterir. Duruşunu düzeltmek için sırt, omuz ve karın kaslarını güçlendiren egzersizler yapmak çok önemlidir. Pilates, yoga ve yüzme, omurga hizasını korumada ve kasları dengelemede etkili spor dallarıdır. Ayrıca gün içinde otururken, yürürken ve ayakta dururken bilinçli olarak duruşunu kontrol etmek gerekir. Dizüstü bilgisayar ve telefon kullanırken ekranın göz hizasında olması boyun eğilmesini engeller ve duruşu korur. Unutma, dik durmak yalnızca fiziksel bir eylem değil, aynı zamanda zihinsel bir mesajdır. Kendine güvenen, enerjik ve güçlü bir insan izlenimi verir. Duruşunu koruduğunda çevrendeki insanlar seni hem daha genç hem de daha karizmatik görür. Üstelik bu enerji içten dışa yansıyarak hem görünüşünü hem de ruh halini genç tutar. dokuz. Doğal ve hafif makyaj kullanmak.
Makyaj, doğru kullanıldığında gençlik enerjisini vurgulayan güçlü bir araçtır. Ancak yanlış kullanıldığında, özellikle de aşırıya kaçıldığında, olduğundan daha yaşlı görünmene yol açabilir. Yoğun fondöten tabakaları, ağır kontürler ve fazla koyu renkler yüz hatlarını sertleştirir, ince çizgilerin daha belirgin görünmesine neden olur. Oysa doğal ve hafif makyaj, cildin sağlıklı dokusunu ön plana çıkarır, yüzüne tazelik ve ışıltı katar. Bu yüzden genç görünmenin sırrı, kusurları tamamen gizlemek yerine yüzün doğal güzelliğini nazikçe öne çıkarmaktır. Doğal makyajın temeli, cildin kendisini iyi bir şekilde hazırlamaktan geçer. İyi nemlendirilmiş ve pürüzsüz bir cilt, ağır fondötenlere ihtiyaç duymaz. B B krem veya hafif yapılı, nem bazlı fondötenler cilt tonunu eşitlerken ince bir tabaka halinde uygulandığında doğal görünümü korur. Gözlerde hafif bir kahve veya şampanya tonu far, kirpiklerde tek kat maskara ve yanaklarda şeftali veya pembe tonlarında allık, yüze anında genç bir enerji verir. Dudaklarda ise ten rengine uygun hafif tonlar, abartısız ama etkili bir tazelik sağlar. Makyaj fırçalarının ve süngerlerin temizliği de bu gençlik efektinde kritik bir rol oynar. Kirli fırçalar ciltte sivilce ve tahrişe neden olabilir. Bu da cildin pürüzsüz görünümünü bozar. Ayrıca makyajı gün sonunda mutlaka temizlemek gerekir. Çünkü cilt uyku sırasında kendini yeniler ve bu sürecin tıkanmaması için gözeneklerin temiz olması şarttır. Doğal makyaj yapıp gün sonunda temizlemeyi ihmal etmemek hem bugünkü görünüşün hem de gelecekteki gençliğin için bir yatırımdır. Unutma, hafif makyaj yalnızca yüzünü değil, aynı zamanda enerjini de aydınlatır. İnsanlar yüzünde ağır bir maske yerine cildinin doğal parlaklığını gördüklerinde seni daha sağlıklı ve genç algılar. Genç görünmek bazen çok şey eklemek değil, doğru şeyleri az miktarda uygulamaktır. Az ama etkili dokunuşlarla kırk yaşında yirmi beş gibi görünmek mümkün olur. on. Fazla stresten uzak durmak. Stres, modern çağın en hızlı yaşlandıran unsurlarından biridir. Uzun süreli stres, vücudun kortizol hormonunu fazla üretmesine neden olur. Bu hormon, kolajen üretimini baskılar, cilt elastikiyetini azaltır ve ince çizgilerin daha hızlı oluşmasına yol açar. Üstelik stres sadece dış görünüşü değil, iç organların sağlığını da etkiler. Bağışıklık sistemi zayıflar, sindirim bozulur, uyku düzensizleşir ve tüm bunlar zincirleme şekilde yaşlanma sürecini hızlandırır. Kısacası stres yalnızca ruh halini değil, biyolojik yaşını da yukarı çeker. Stresten uzak durmak, onu tamamen yok etmek anlamına gelmez. Çünkü hayatın doğal bir parçasıdır. Önemli olan stresi yönetmeyi öğrenmektir. Bunun için meditasyon, nefes egzersizleri, yoga, doğa yürüyüşleri gibi yöntemler son derece etkilidir.
Araştırmalar düzenli olarak günde on ila on beş dakika derin nefes çalışması yapan kişilerin kortizol seviyelerinin belirgin şekilde düştüğünü gösteriyor. Stres azaldığında cilt kan dolaşımı artar, yüz rengi canlanır ve gözlerdeki yorgun ifade kaybolur. Sosyal destek de stresle başa çıkmanın en güçlü yollarından biridir. Sevdiğin insanlarla zaman geçirmek, kahkaha atmak, samimi sohbetler yapmak beynin mutluluk hormonlarını tetikler ve stres hormonlarını dengeler. Bu nedenle kendini izole etmek yerine hayatına pozitif insanlar ve anlamlı bağlar eklemek hem ruhunu hem bedenini genç tutar. Stresin seni içten kemirmesine izin vermek yerine enerjini yükselten insanlarla vakit geçirmek gençliğinin doğal bir ilacıdır. Unutma, fazla stres yalnızca bugününü değil, gelecekteki gençliğini de çalar. Zihnini sakinleştirecek, seni rahatlatacak günlük alışkanlıklar edinmek, kırışıklık kreminden çok daha güçlü bir anti-aging yöntemidir. Mutlu, huzurlu ve dengeli bir yaşam hem yüzüne hem bedenine yansır. Böylece yaşın kaç olursa olsun genç bir enerji taşımaya devam edersin. on bir. Pozitif düşünce alışkanlığı geliştirmek. Genç görünmek sadece cilt bakımı, spor ya da sağlıklı beslenmeyle olmaz. Zihinsel tutumun da görünüşünü doğrudan etkiler. Araştırmalar, sürekli negatif düşünen ve hayatın olumsuz yanlarına odaklanan insanların yüz ifadelerinin zamanla daha sertleştiğini, ağız kenarlarında ve kaş çevresinde kalıcı çizgiler oluştuğunu gösteriyor. Oysa pozitif düşünce alışkanlığı yüz kasalarının daha rahat çalışmasını sağlar, gözlerdeki ışığı korur ve mimiklere sıcaklık katar. Gülümsemek kan dolaşımını artırarak cilde doğal bir parlaklık kazandırır. Pozitif düşünce aynı zamanda stres hormonlarını azaltarak yaşlanma sürecini yavaşlatır. Negatif duygular kortizol seviyesini yükseltir, bu da kolajen üretimini baskılar ve ciltte sarkmalara yol açar. Tam tersine pozitif bir bakış açısı dopamin, serotonin ve endorfin gibi mutluluk hormonlarını artırır. Bu hormonlar yalnızca ruh halini değil, hücresel düzeyde gençlik sürecini destekler. Kısacası olumlu düşünmek estetik bir makyaj gibi değil, hücreden başlayan bir gençlik filtresi gibidir. Pozitif düşünceyi geliştirmek, hayatın gerçeklerinden kaçmak anlamına gelmez, aksine olumsuz durumlarla yapıcı bir şekilde başa çıkabilme becerisini kazandırır. Minnettarlık günlüğü tutmak, olumlu yönlere odaklanan insanlarla vakit geçirmek, yeni hobiler edinmek bu alışkanlığı pekiştirir. Kendini sürekli eleştiren iç ses yerine destekleyen ve motive eden bir iç diyalog geliştirmek de zihinsel gençliği korumanın en etkili yollarındandır.
Unutma, gençlik enerjisi yalnızca cildinde değil, bakışlarında ve konuşma tarzında da kendini belli eder. Pozitif düşünceyi hayatına yerleştirdiğinde bu enerji tüm hareketlerine yansır. İnsanlar seni gördüğünde yalnızca yüzündeki ışıltıyı değil, etrafına yaydığın sıcaklığı da fark eder. Bu da seni yaşın kaç olursa olsun çekici, dinamik ve genç gösterir. on iki. Yüz ve boyun bölgesine masaj yapmak. Cilt bakımında en çok ihmal edilen konulardan biri yüz ve boyun masajıdır. Oysa bu basit uygulama kan dolaşımını artırarak cildin daha fazla oksijen ve besin almasını sağlar. Masaj sırasında yapılan hafif baskılar lenf sistemini uyarır, toksinlerin atılmasını hızlandırır ve ciltteki ödemi azaltır. Sonuç olarak yüz hatların belirginleşir, cildin daha gergin ve ışıltılı görünür. Düzenli masaj, özellikle boyun bölgesindeki sarkmaları ve ince çizgileri önlemede güçlü bir etkendir. Masajın en önemli faydalarından biri kolajen üretimini teşvik etmesidir. Parmak uçlarıyla yapılan dairesel hareketler ciltteki fibroblast hücrelerini uyararak kolajen ve elastin liflerinin güçlenmesine yardımcı olur. Bu sayede yaşla birlikte oluşan elastikiyet kaybı yavaşlar. Üstelik bu işlem yalnızca estetik değil, aynı zamanda rahatlatıcı bir terapidir. Yüz kaslarını gevşetir, mimik kaslarının gereksiz gerilmesini engeller. Masaj sırasında kullanılacak doğal yağlar veya nemlendiriciler işlemin etkisini artırır. Argan yağı, jojoba yağı, tatlı badem yağı veya antioksidan içeren serumlar hem kayganlık sağlar hem de cilde derinlemesine nüfuz ederek besler. Masajı sabahları yapmak yüzü canlandırırken akşamları yapmak gün boyu biriken gerginliği atar ve gece onarım sürecini destekler. Unutma, yüz ve boyun masajı pahalı bakımların yerine geçebilecek kadar etkili bir anti-aging yöntemidir. Düzenli uygulandığında ciltteki tazelik ve gerginlik gözle görülür şekilde artar. Hatta çoğu zaman insanlar ne yaptığını anlamaz, sadece bir şey farklı der. İşte o fark, masajın sağladığı doğal gençlik dokunuşudur. Güzellik ve gençlik tesadüfen gelen bir şans değil, her gün attığın küçük ama bilinçli adımların toplamıdır. Bugün paylaştığım bu on iki güçlü alışkanlık yalnızca aynadaki görüntünü değiştirmekle kalmayacak, hissettiğin enerjiyi ve hayata bakışını da yenileyecek. Unutma, yaş sadece bir rakamdır. Seni gerçekten genç tutan, bedenine, ruhuna ve zihnine gösterdiğin özenin bütünüdür. Şimdi sıra sende. Bu alışkanlıklardan birini bile bugünden hayatına kattığında, çevrendeki insanlar farkı görecek. Sen ise aynaya her baktığında kendine daha çok hayran kalacaksın. Gençliğini korumak senin elinde, yeter ki bugün başla ve asla vazgeçme. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Unutmayın, kadın dünyayı değiştirecek güce sahip olan kişidir. Kendi yolunuzu cesurca açın ve her anın tadını çıkarın.